Elmayı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Deyip elma değil o galiba portakaldı. Çok sevdiğimiz mezelerden bir tanesi atom. Atomun ne özelliği var? Nereden çıktı? Hayatımıza son sekiz on senedir nasıl girdi? Püf noktaları nelerdir? Ne kadar acı olmalı? Acısı ne kadar dengelenmeli? Ne kadar içerisine kereviz mi, elva mı? Elva, çok güzel konuşuyorum. Kereviz mi, elma mı, içerisine ne koydunuz? Acısını birazcık dindirdiniz. Ama bir taraftan da zehir gibi sizi terletmesine mani olmadınız. Önemli olan tek şey yağın doğru bir şekilde acılaşması. Efendim zeytinyağı ki sonradan da birazcık da tereyağı ekleyeceğim. Bu tarz emülsiyonlarda, yani ısı transferi ile aroma, yani ısı ile aroma transferlerinde dikkat etmeniz gereken tek bir nokta var. Şimdi aslında diyelim ki okey atom yapıyorsunuz şu anda ama ben size başka bir tarif veriyorum şu an için. yüz elli mililitre kadar zeytinyağı kullanıyorum. Burada zeytinyağını amaç aroma ile lezzetlendirmek. Aroma ne? Acı. Acınız var. Biberleri yakmak istemiyorsunuz. Biberleri böyle kurutulmuş biberleri çiğ çiğ bırakmak da istemiyorsunuz. Hafif rengini alsın istiyorsunuz. O zaman siz şimdi bu biberleri yüzdürün bu yağda. Hatta hafif ısı vermeden önce öyle bekletebilirsiniz. Böyle bir saat, iki saat bir birbirleriyle hafif bir flörte, hafif bir böyle temasa başlasınlar. Sonra bu biberi yayın, canlı yayın. Görüyorsun burada reaksiyon başlıyor. Hop bak yavaş yavaş ısıyı iyice kapınca zaten az da yağ var. Neyse şimdi kapıyorum. Onun bir sonraki aşaması kızartma. Hayır. Kızarttığın zaman biberi pişirirsin. İyice acı, acı ve ekşi biber olacak. Daha iyice birbirine girecek bütün lezzetler. Ee, karman çorman olacak. Onun yerine buradaki en ufak ateşi istiyorum. Bu en ufak ateşi de hop yine en alt seviyede yakıyorum. Böylelikle arada yaklaşık bir altmış beş ile yetmiş beş derece arasında bir sıcaklıkta transferi gerçekleştiriyorum. Isıyla birlikte hafif ısınmaya başlayan biberler yağını ve kapsikumunu, özünü bıraktıkça yağı lezzetlendirecek. Aynı şekilde kendileri de hafif bir pişmeyle yanmadan güzel bir şekilde renk alacaklar. Ama ne yapıyorum? Ama gözüm üzerinde. Bak gözüm üzerinde. Bak gözüm üzerinde. Rendeleyin, elma rendeleyin. Rendeler, parçalar iri iri olsun. İri iri olsun ki bu şekerle de acıyı dengeleyeceğiz.
Bir kase alıyorsunuz. Yoğurt ve sarımsak. Kesin eminim ki sarımsağı yazmayı unuttum. Bizim ekip çok titiz ama ben arada sırada dalgınlığıma gelebiliyor. Ve görmediğim için sarımsağı kesin eminim ki yazmayı unuttum. Şimdi buradaki rendelediğiniz yarım elmayı yoğurda ekleyin efendim. Teşekkür ederim. Bir diş sarımsak. Kenarda beklesin. Bekle. Bu şekilde bir yarım saat boyunca aroma transferini en az bir yarım saat çalıştırarak aroma transferini gerçekleştiriyorsunuz. Fakat iş bununla bitmiyor. Sonrasında aldım yağımı, yağımı istiyorum. Ama biberlerimi biraz karartmam lazım. Nasıl ki gözümü karartmam lazım, biberlerimi de öyle karartmam lazım. Yağı süzdükten sonra biberi tekrar tavaya. Acı yağdan iki yemek kaşığı buraya. Bir yemek kaşığı yoğurda. Böyle biraz tereyağı kullanacağız. Şimdi renkli yağ yapacağım. Biraz da kırmızı toz biber ekledikten sonra bu defa yüksek ateşte. Ama çok dikkatli çünkü anında kavrulur bu biber. Hatta ben bu sözleri sarf edinceye dek kavrulmuş bile olabilir. O yüzden ateşi dikkatli bir şekilde kontrol etmek lazım. Aralarda hatta karıştırın biberleri. Biraz renk alsın yeter. Hafif de yağı renklendirelim. Sonra üzerinde gezdireceğim çünkü. Günde iki kere gezdirmek lazım. Justin Bieber. Bakın renkleri hemen dönmeye başlıyor. Hızlı bir şekilde renkler dönüyor. Hatta biraz beklerseniz artık yakabilirsiniz. Çok o renk dönüşünü yakalamak istiyorum. Hem böyle parlak parlak kırmızı kırmızı hem de acı acı hissiyatı versin görüntüde.
Bakın renkler değişmeye başlıyor. An be an görebiliyorsunuz. Ve ben de değişen renkleri, değişmeye yüz tutan biberleri tavadan tek tek alıyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Ateşi siz kapıyor olsanız bile tavanın sıcaklığı hala da pişirmeye devam ediyor olacak. O yüzden pişirmeyi kesmek için tekrar bir süzle, süzme işlemiyle biberleri ayırıyorum. Buradaki biberleri klasik usulüne göre çıtır çıtır kesip servis edeceğim ama elimdeki diğer biberleri de sunumda değişiklik yaratmak adına yanlarında saplayacağım. Öyle bir değişiklik olsun. Üzerine işte hem maydanoz olabilir, nane olabilir, artık ne dilerseniz, ne isterseniz ama en taze haliyle, en güzel yağı ile atomu şu an gerçekleşti, atom montajına başlayacağız. Atomu gerçekleştirmek ne demek? Sanki atomu keşfediyorum. <laughs> Canı gönülden kıyabilirsiniz biberi. İşte tüm püf noktalarıyla. Bu yağı çok fazla karıştırmıyorum, homojenize etmiyorum. İçerisinde elma var. Acıyı dengelemesi adına. Çünkü bu biberler çok acı biliyorsunuz, yediğiniz zaman terleten türden. Efendime söyleyeyim, şu şekilde yoğurdu güzel bir tabağa alın. Güzel bir meze tabağına alın. Üzerine biberlerini serpin. Serpin çakmaklı. Süs olsun diye şöyle halihazırda bıraktığınız biberleri yandan ucuna doğru veya tepeye doğru tepeleme saplayıp servis edebilirsiniz. Son olarak biraz kırmızı yağını da üstünde gezdirdikten sonra tüm sevdiklerinizle çok güzel sofralarınız olsun, afiyet olsun.